Cezaevinin bir bölümünde de çocuk ıslahevi bulunuyor. dört yüz elli yıla yaklaşan tarihi geçmişiyle Sinop Cezaevi aynı zamanda idamların en çok yaşandığı cezaevi olarak biliniyor.
Sinop Cezaevi idamların en çok yaşandığı bir cezaevi. Cumhuriyet tarihinde bin dokuz yüz yirmi üç otuz üç yılları arasında İstiklal Mahkemeleri kararıyla dört yüz yirmi üç idamı yaşandığı yer Sinop Cezaevi. Türkiye genelinde dokuz yüz elli kişi, hemen hemen yarısı Sinop Cezaevi. bin dokuz yüz yetmiş dört genel affına kadar da yine burada idamlar devam etmiştir. bin dokuz yüz seksen iki yılının e, on birinci aylarına e, doğru son idam Sinop cezaevinde e, olmuştur. Balıkesirli Şahabettin Oval isimli genç burada idam edilmiştir.
Çeşitli tarihlerde Sinop'a uğrayan gezginler Sinop Kalesi'ne değinmeden geçememişler. Bunlardan biri de Evliya Çelebi. Evliya Çelebi'ye göre Sinop Kalesi büyük ve korkunç bir yerdir. üç yüz demir kapısı, dev gibi gardiyanları, kolları demir parmaklıklara bağlı ve her birinin bıyığından on adam asılır nice azılı mahkumları vardır. Burçlarında gardiyanları ejderha gibi dolaşır. Tanrı korusun buradan adam kaçırtmak değil, kuş bile uçurtmazlar. Evliya Çelebi'nin anlattıkları biraz abartılı olsa da gerçek payı çoktur aslında. Deniz kenarında olduğu halde denizi göremeyen mahkumlara Sabahattin Ali bin dokuz yüz otuz üç yılında şöyle seslenir. Görmesen bile denizi, yukarıya çevir yüzü. Deniz gibidir gökyüzü, aldirma gönül, aldirma.
Başın öne eğilmesin, aldırma gönül aldırma. Başın öne eğilmesin, aldırma gönül aldırma. Ağladın duyulmasın, aldırma gönül aldırma. Aldırma gönül aldırma, gönül aldırma. Ağladın duyulmasın.
Sabahattin Ali önce Konya cezaevinde kalıyor, sonra Sinop cezaevine sürgüne gönderiliyor ve Sabahattin Ali'nin Sinop cezaevinde cezasını tamamlıyor. Kalmış olduğu süre toplam sekiz ay. Neden? Çünkü Cumhuriyet'in onuncu yılı nedeniyle çıkarılan afla bütün siyasi mahkumlar affedildiği gibi Sabahattin Ali de onlarla beraber affediliyor.
Dışarıda deli dalgalar gelip duvarları yalar. Dışarıda deli dalgalar gelip duvarları yalar. Seni bu sesler oyalar. Aldırma gönül aldırma, aldırma gönül aldırma, gönül aldırma. Seni bu sesler oyalar. Aldırma gönül aldırma, aldırma gönül aldırma, gönül aldırma.
sekiz ay Sinop cezaevinde yolcu olan Sabahattin Ali için cezaevinin ayrı bir yeri olmuş.
Ata ata biter, yollar gide gide biter.
Sinop cezaevini yazılarında ve şiirlerinde en iyi anlatan o olmuş. Uzun zamanlar deniz kenarında ve surlar içindeki bir hapishanede kaldım. Kalın duvarlara vuran suların sesi taş odalarda çınlar ve uzak yolculuklara çağırırdı.
Mapus yata yata biter.
Tüylerinden sular damlayarak surların arkasından yükseliveren deniz kuşları demir parmaklıklara hayretle gözlerini kırparak bakarlar ve hemen uzaklaşırlardı. Sabahattin Ali Sinop cezaevi için kuşların bile hemen uzaklaşmak istedikleri bir yer der ve Sinop cezaevi ile özdeşleşen Aldırma Gönül şiirini de bu cezaevinde denizi sadece dinleyebildiği koğuşunda yazar.
Kalkınca şaha bir sitem yolla Allah'a. Dertlerin kalkınca şaha bir sitem yolla Allah'a. Görecek günler var daha. Aldırma gönül aldırma, aldırma gönül aldırma, gönül aldırma. Görecek günler var daha. Aldırma gönül aldırma, aldırma gönül aldırma, gönül aldırma. Görecek günler var daha. Aldırma gönül aldırma, aldırma gönül aldırma, gönül aldırma.